Merhaba Bonca, bugün sizlerle Minecraft hikaye bölümlerine devam ediyoruz. Şimdi bu ikinci bölüm. Şimdi bu bölümde pizzacı olacağız ve para kazanacağız. Bu kadar. Evet. Yanlışlıkla kırdım. Evet hadi. Çok bekletmeden videomuza geçelim. Ha bir de ee, ben böyle böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyla like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Benimle konuşmak istiyorsanız da Discord'a gelebilirsiniz. Bu kadar, hadi diye çok geç. Ya öf ya, yine kömür, yine kömür buldum mağaradan. Yok maden mi öyle? Ha maden. Hiç elmas falan çıkmıyor. Hep kömür buluyorum ya. kırk üç tane kömür buldum şimdi de. Allah Allah, benim para kazanmam gerek ya. Bir şekilde para kazanmam gerek. Acaba ne yapmalıyım? İnşaatçılık yapabilirim. Ama yapamam ki ben. Benim görsel sanatlarım bir de. Hmm, ne yapsam acaba? Aa buldum. Köylülere şey satabilirim, böyle malzemeler satabilirim. Ama malzeme yok. Ne yapayım? Kömür mü satacağım? Zaten kömür kömür o kadar çok para ki. O kadar. Yani o aşçı olabilirim. Doğru yemek de yapabilirim. Pizzacı olabilirim. Hamburgerci. Yok ya, pizza büyük, pizza güzel. Pizzacı olacağım. Evet, kafaya koydum, pizzacı olacağım. Benim şapkam Benim şapkam nerede? Benim şapkam kayboldu. Aa, şapkamı çaldılar. Neyse, pizzacı kurayım ya. Acaba nereye kursam? Şu düzlük alanı olur ha. Buraya. Mağaranın yanı. Olur ha. Hı, tamam şimdi şunları da koyarsak. Ve bitti. Ve pizzacı. Pizzacı dedim ben. Çünkü harf yetmedi. Pizzacı. Şimdi hemen tanıtayım size pizzacıyı. Şimdi şuradan giriyorsunuz. Anam kapı koymayı unutmuşum ya. Şuradan bir... Neyse. Şimdi böyle malzemeler var. Pizza var. Sonra tavuk kova var. Tavuk kova. Sonra kola ve hamburger var.
Oo, müşteriler bile gelmiş hemen ya. La siz nereden duydunuz hemen pizzacının açıldığını?
La ne yapak, hamburger istiyoruz ha.
Tamam ya. Ha, pizzacı, pizzacı da hamburger istiyor. Neyse. Dur şöyle soralım. Neler istiyorlar hemen sorak şunu. Geçek. Ne istiyorsunuz?
Biz iki tane hamburger ve pizza.
Başka? İçecek?
Ha, iki tane kola.
Tamam. Hemen alalım. Şimdi hemen teker teker alın. Aç şurayı. Al kolanız, pizzanız ve hamburgerinizi alın.
Tamam, kaç lira bunlar?
Ee, iki tane hamburger on lira, yirmi lira. Pizza on lira. Kola da beş lira. Yani on, on, kırk lira.
Oha, öyle şey mi olur la?
Evet var tabii öyle şey ya.
Al o zaman yirmi lira.
Ana verdiler cidden. Ye, kırk lira mı oldu? Alalım hemen. Koyalım şuraya. Diğerlerini sorak bir de. Alo, ne istiyorsunuz? İkiniz de, ikiniz de söyleyin la.
Biz iki hamburger, yok dört hamburger, beş kola, yedi Doritos.
Lan Doritos yok ki.
O zaman yedi kova, patates kova, öyle bir şey, tavuk kova.
Siz?
elli hamburger.
Yuh anası. Ne diyorsunuz la?
Yok yok, şaka yaptık la.
Şaka. Şakadan mı anlamıyor?
Neyse söyleyelim. Şimdi dört tane hamburger, dört tane kola,
Kova yani
tavuk kola, dört tane.
Bak şimdi.
Dört hamburger, dört kova, sonra dört kola, dört pizza.
Yuh anasını. Siz?
Dört hamburger, dört, iki kola, sonunda dört, yedi pizza.
Ha. Bayağı çok verdiler ay ya. Alın, getirdim, hepsini getirdim, alın. on bir pizza, dört tavuk, tavuk kola, kova, kola bir de hamburger. Alın, hepsini verdim. Şimdi on bir tanesi yüz on lira. Sonra sekiz tanesi seksen lira, yüz doksan. O zaman seksen, seksen, yüz altmış, iki yüz yetmiş ve
Ya ne la? Ne diyorsun la? Ana bu kadar para mı olur?
üç yüz elli lira.
Oha anasını bu ne la? Almam bir daha ben burada.
Almayın, bana ne?
Al parası la.
Ha bu mu? elli altmış yedi. Tamam, üç yüz elli lira ben hemen şuradan koyayım ben. Sandığıma koyuyorum. Hadi hapur hapur yiyin ya. Arkadaşlar zengin olduk ya.
Zengin olmadık da öyle şey olduk yani. Bir tane de bana versiniz ha hamburger. He? Ha doğru, ben alabilirim. Ben istediğim gibi alabilirim. Hamburger yiyeceğim evde. Hamburger. Oh. Oh. Oy. Oh. Ay midem. Ay midem. Aa. Aa midem. Ay. Am yam yam. Yeter. Hayır. Ah. Yedim be. Ah karnım. Ah. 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 Karnıma bir şey girdi. Ah. Ah karnım. Ah. Ah karnım ağrıyor. Dışarı çıkacağım. Of. Köylüler nerede ya? Köylüler niye evine gitti? Ne oluyor lan? Köylüler. Ulan köylüler neredesiniz? O ne? <gasps> Orada canavar var. Bu ne? Venom mu? Onu, ha. Onu öldürmeliyim hemen. Nerede o? Hayır. Arkadaşlar geliyor mu? At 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 at. Değmiyor ki. Çok uzakta. Buradan atayım. Hadi değ versin de. Hayır. Beni görecek. Aha. Aha. Gel buraya, gel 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 gel. Sen mi köylüleri yedin lan? Sen mi köylüleri yedin diyorum. Al. Gel buraya. Dun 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 dun. Let's koy. Allah. Allah. Öldü. Ama köylüler nerede, onu bulmalıyım. Köylüleri yedi galiba. Olamaz. Köylüleri yedi. Arkadaşlar, köylüleri bulmamı istiyorsanız bu videoya like atıp abone, kanalıma abone olabilirsiniz.
Köyler kaçırılmış. Arkadaşlar video bu kadardı. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olabilirsiniz ve bu videoya like atabilirsiniz. Ben de konuşmak istiyorsanız da Discord'dan gelebilirsiniz. Video bu kadardı. Görüşmek üzere. Bye bye.